Arkadaşlar bugün falezlerde denize gireceğiz. Merdivenlerden ineceğiz ve denize gireceğiz arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Benim deniz kızım.
<laughs> Senin deniz kızım var ya. Hadi.
Arkadaşlar denize o da girsin diye denize girdi.
Arkadaşlar burası bizim evimize yakın olan bir yer.
Evet, böyle yeşillik bir park.
Evet.
Ama bayağı bir yeşillik.
Lara'da
Aha. Şöyle. Bakın arkadaşlar park.
falezlerde denize gireceğiz arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Merdivenler ineceğimiz için biraz korkuyorum çünkü çok yüksek.
Burası bence Antalya'nın en güzel yerlerinden bir tanesi. Zaten burada bizim, bakın arkadaşlar şu alanda bizim bir videomuz daha vardı. Onu da izlersiniz.
Evet. Arkadaşlar şimdi merdivenlere geldik sayılır. Şuradan merdivenlere gidiyoruz.
Evet.
Bakın tam
Bakın arkadaşlar tam şurada denize gireceğiz.
sahiller var, evet.
Bakın şurası falezler.
Bakın insanlar giriyorlar arkadaşlar.
Bakın insanlar giriyor. Bugün yalnız deniz biraz dalgalı herhalde.
Evet, bugün dalgalı.
Hadi gidelim.
Hadi. Arkadaşlar bugün hava çok sıcak ama deniz dalgalı nedense.
Şimdi nehirin elinden tuttum. Hadi ineceğiz. Arkadaşlar bakın şu merdivenlerden iniyoruz.
Evet.
Bir de asansörlü bir yer var, falezlere inen yer. Biz aslında orada daha çok denize giriyoruz ama bugün burada girmek istedik.
Evet ama
Ver kızım elini bana. Yavaş. Yalnız buranın merdivenleri daha güzel arkadaşlar. Diğer tarafta asansörlü iniş var ama diğer yerin merdivenleri gerçekten
evet. Gel, uçurum
Az kaldı.
çok zor.
arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik sayılır. Şuradan yaklaştık. Şimdi iniyoruz.
Hı?
Aşağı biraz görünüyor.
Evet görünüyor. Görüyor musun? İnsanlar burada denize giriyor.
Evet arkadaşlar burası bence merdiveni.
Hı hı. Bu arada arkadaşlar Nehir her yerde denize girebiliyor. Hiç korkmuyor ama tabii ki siz ebeveynleriniz olmadan sakın girmeyin.
Evet kesinlikle.
Tabii ki biz güvenlik önlemlerini de alıyoruz. O da ayrı konu. O da söyleyeyim size.
Arkadaşlar bence yan yanaya getirin.
Bakın orada gemi var.
Evet bakın gemi var. Gemi var. Evet arkadaşlar falezlere iniyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın nereden nereye indik. Şöyle tepeden aşağı doğru indik. Şurası da merdivenlerin son basamakları. Şurası da artık görüyorsunuz insanların olduğu yer. İneceğiz.
Evet.
Geç. <laughs> Arkadaşlar
Bir katlı bir gelseniz.
bu falezlerde denize girmek istiyorsanız her taraf merdiven dolu.
Evet. Bayağı bir merdiven var.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada biraz sonra denize gireceğiz. Bakın şöyle.
Ama Dalga var.
Evet, bugün dalgalı. Ama şurada yüzülebilir.
Evet.
Değil mi?
Evet ama nehir falan arkadaşlar şuralarda tehlikeli olabilir.
Bugün biraz dalgalı. Çekilelim. Çocuklar çıksın. Her taraf şöyle kayalık. Ama muhteşem bir su, temiz bir su arkadaşlar. Burası falezler olduğu için suyu temiz. Değil mi Deniz? Nehir, hemen girmek mi istiyorsun?
Evet.
<laughs> Bekle ama birazdan gireceğiz. Sanki bugün biraz temkinlisin Deniz. Dalgayı görünce korktun mu?
Evet arkadaşlar normalde giriyorum ama bugün bayağı bir dalga var.
Ama arkadaşlar gerçekten çok sıcak hava. Dalgaya bakmayın.
Arkadaşlar acayip sıcak.
Hava çok sıcak. Evet. Acayip sıcak.
Ama gerçekten dalga var.
<laughs> Nehir. Korktun mu?
Ya.
Ya, Nehir hiç korkmaz arkadaşlar. Nehir hiç babasına çıkmış, hiç korkmaz benim gibi.
Açıkçası arkadaşlar bir de dur
İnelim mi? <laughs>
<laughs>
demeyeyim, kayalara çarptığımda şu kayalar da kırılabilir diye korkuyorum. Hem sıcaktan hem de suyun çarpmasından. Aşınabilir diye de korkuyorum, üstümüze falan düşer.
Deniz, bu kadar coğrafi bilgiye gerek yok. Birazdan denize gireceğiz. Bu muhteşem denize gireceğiz. Bakın görüyorsunuz. <laughs> Oo! <laughs> Bakın şuradan da atlıyor insanlar.
Evet.
Evet, Deniz giriyor arkadaşlar. Biraz sonra da benle Nehir gireceğiz.
Evet.
Benim bir kolum var bir tane.
Evet, sarı yelekli. Sarı yelekli. <laughs> Soğuk mu Deniz?
Evet ama çok büyük.
Dikkat et.
Arkadaşlar hiç girmesin. Girmesin.
Hadi. Bir şey olmaz bir an.
Bugün arkadaşlar çok dalgalı.
Abla. Şimdi.
Çok dalgalı.
Dikkat et.
Çok dalgalı. Arkadaşlar burada duruyorum. Çünkü çok dalgalı. Mesela ben buradan gitmeye karar verdim.
Evet arkadaşlar, orası gerçekten biraz dalgalıydı.
Orası çok dalgalı.
Deniz korktu. Aslında bu kadar dalgalı bir günde yüzmüyoruz. Biz normalde dalgasız günlerde yüzüyoruz da bugün biraz deniz dalgalı.
Evet arkadaşlar ondan nereden gidiyorum? Arkadaşlar burası o kadar dalgalı değil.
Dikkatli yüz.
Arkadaşlar yine de dalgalanma burası daha az.
<laughs> Bakın Deniz yüzmeye başladı. Nasıl? Güzel mi? Görüyorsunuz Deniz güzelce yüzüyor. <laughs> Fazla açılma. Geleceğim şimdi. <laughs> Biz bugün su altı kamerasını getirmeyi unuttuk arkadaşlar. Maalesef bu şekilde çekim yapacağız. Ben yani gireceğim ama siz benim yüzümü göremeyeceksiniz maalesef. Deniz çok uzaklaştın. Dalga var, gel. Gel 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 çabuk. Stres yapma. Stres yapma, gel. Hı. Gel şu demire tutun.
Ama arkadaşlar dalgadan kaçtım.
<laughs> Yüzüyordu ama bugün dalgalı diye yüzmesine izin vermiyorum değil mi kızım?
Burada oturuyor.
Hı? Evet oturuyor. Çok dalgalı çünkü bugün. Normalde yüzüyor arkadaşlar. Ama bugün çok dalgalı. Çıkıyoruz arkadaşlar, bugün aslında deniz çok dalgalıydı ve maalesef normalde buranın denizi çok temiz olur ama bugün pisti.
Dalgalı ve tamam bugün pis arkadaşlar dalgalardan dolayı.
Dolayısıyla çok fazla denize giremedik. Aslında nehir de yüzüyor burada ama bugün nehirin yüzmesine izin vermedim. Biraz
Çok dalgalıyım.
Dalgalı.
evet suyla temas etti.
Arkadaşlar ama ben yüzdüm.
<laughs> Evet deniz biraz yüzdü.
Ve dalgalardan kaçtım.
Ama bir sonraki falez videomuz daha güzel olacak arkadaşlar. Biz daha böyle güzel bir falezler var arkadaşlar. Orada denize gireceğiz. Onu çekeceğiz, sizinle paylaşacağız.
Arkadaşlar yalnız merdivenlere doğru gelirken tsunami'den kaçıyormuş gibi hissettim <coughs> kendime.
Ama en azından falezlerde nasıl yüzüleceğini, nasıl indiğimizi bakın arkadaşlar. Şu merdivenleri kullanıyoruz.
Bayağı merdivenler.
Bunları görmüş oldunuz. Yine tekne gidiyor. Bir sonraki videomuz gerçi daha iyi olacak. Arkadaşlar bir bay bay yapalım mı Deniz?
Kanalımıza abone olup like atmayı
Unutmayın.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar bay bay.
unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye. Bye.